Saatlerce beklettin beni orada. Aramadın da. Bir mesaj bile atmadın. Niye yapıyorsun bunu Ozan?
Ay sonunda odama dönüyorum.
Nihayet gitti Melahat Hanım. Rahat rahat uyuyacağız horultusuz.
Kumru sen Ozan'la konuştun mu?
Yo, niye ki?
Ya Melahat teyze söyledi de işte buluşacak mısınız falan diye ben de merak ettim.
Evet. Ama buluşamadık.
Niye ki?
Gelmedi işte Nazlı. Neyse. Ben bu okuldan almaya gidiyorum.
Merak etme engelledim, arayamaz Ozan. Bu gururlu salak zaten aramaz. Ama bu buluşmalar falan hiç hoşuma gitmiyor anne.
Madem gelmeyecektin niye haber vermedin Ozan?
Kuş kafese girdi. Harekete geçiyoruz.
Alo, ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.